HD Teknik Kombicim kanalıma hoş geldiniz. Bugün açık sistem su arıtma filtresi değişimine geldik arkadaşlar. Filtrelerimiz burada. Eski ile yeni bir kıyas yapacağız arkadaşlar. Şu an bu yeni filtremiz arkadaşlar. Şimdi eski filtremizi çıkaracağız. Öncelikle şu şekilde size göstermek istiyorum. Az yakınlaşalım. Az yakınlaşalım şöyle. Bu yeni filtre, bu da eski filtre. Arkadaşlar. Şimdi çamurunu göreceğiz. Yani bunların hepsi çamur arkadaşlar. Yani bu durumda olan filtreleri mutlaka kontrol edip değiştirmemiz gerekiyor. Çamur akıyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu şöyle size göstermek için koyacağım arkadaşlar. Şöyle yaklaşalım biraz. Arkadaşlar şöyle. Artık filtre özelliğini tamamen yitirmiş vaziyette. Arkadaşlar, özelliğini yitirmiş vaziyette bir filtre. Elim çamur oluyor arkadaşlar. Elimde tutamıyorum bu şekilde. Bu da sıfır olan filtremiz. Yani filtre bakımları önemli arkadaşlar. Lütfen bakımları zamanında yaptıralım. Bu da üçüncü filtre olarak takmışlar arkadaşlar. Bu da diğer filtremiz. Zaten su arıtma musluğumuzdan hiç su akmıyor arkadaşlar. Böyle tıkanıklık durumunda hiç su vermiyor. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum.